Şu şeyden var mı elinde?
İçinde vermiştim ama olsun hadi sen olsun.
Evet. Kıymetli dostlar, Necati Kılıç abimiz Ordu'da. Ulubey'de yeri var. Necati abimiz sonbahar mevsiminden beri bizimle müşerref oldu.
Evet.
Çalışıyoruz. Kıymetli dostlar, ürünü olduğu halde kıymetli dostum ürünün değerini anladığından dolayı elinde yedek ürünü olması için yine bir takım daha ürününü bugün kendisine teslim etmiş oluyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ve bununla beraber Necati abi bugün bahçeden geldi.
Evet, bahçeden geldim.
Sabah aradığım zaman bahçedeydiniz.
Bahçedeydim, evet.
Peki abi ne var şu anda arazide?
Ama arazide şu anda fındık güzel gözüküyor yani. Bayağı bir dallarımız çalışması güzel.
Çalışması güzel.
Bayağı bir inşallah döllendiyse iyi bir mahsul alacağımızı zannediyorum yani. Şey çok, bidek çok var dalda.
Değil mi?
Çok var. Aşırı var.
Siz bunu anlıyorsunuz yani.
Anlıyoruz tabii ki.
Yaprak açmadan anlıyorsunuz.
Anlıyoruz tabii ki.
Evet arkadaşlar, ben böyle duyarlı çiftçi arkadaşlarımla inanır mısın?
Belli oluyor.
Mücadele etmekten o kadar güzel zevk alıyorum ki bir de bunu biz bir başka çiftçi arkadaşlarımla da paylaşmadan da güzel zevk alıyorum. Neden?
Evet.
Şimdi Necati Bey, biz de şimdi derken nokta koymak istiyorum. Şöyle bir durum var. Çiftçilerimiz diyor ki hemen bir tane sihirli el değsin, her şey olsun.
O olmaz. O.
Öyle bir durum var mı?
Ben dördüncü yılı çalışıyorum. Sizin ilk yılım ama daha önceden 3 yıldan beri amatörce çalışıyorum yani.
Çalışıyorsunuz bir fiil.
Çalışıyoruz tabii.
Emekli olduktan sonra.
Tabii ki.
Doğru mu?
Tabii ki.
Daha fazla şey verdiniz.
Ürün, evet.
Necati Bey ile biz yeni tanışmamıza rağmen inan çok güzel bir gönül dostluğumuz gelişti.
Eyvallah, sağ olasın.
Güven. Bir de Necati abimiz öyle zannediyorum ki sonbaharda kullanmanın değerini hissetmiş gibi.
Tabii ki. Şu anda hissettim.
Bak daha hasat yapmadı.
Zaten ilaçlamaları yapmadım.
Biz reklam olsun dedi konuşmuyoruz.
Yok yok yok.
Değil mi abi?
Evet.
Şimdi evet.
Bahçe gösteriyor kendisi.
Şimdi kıymetli dostlar, fazla burada konuşmayacağım dedim ama illa böyle ağzım açıldığı zaman dil dönüyor. Kıymetli sevgili abim, şu anda Mart ayının ve Nisan ayının soğuklarının önemini biliyor musunuz?
Tabii ki.
Fındık şu anda canlanmaya başladı mı?
Başladı.
Yaprak açma ihtimali var mı?
Çok yüksek.
Çok yüksek değil mi? Neredeyse açtım açtım diyorsun.
Açtım açtım diyor.
Evet.
Açar.
Allah'ın izniyle AYSA organik ürünlerini kullanırsanız buna inanınız ve itimat ediniz. Bizim ürünleri kullandığınız süre içerisinde ürünümüz sizin daldaki mahsulünüzü artı 4 derece ile belki 2 puan 3 puan daha üzerine çıkarak sıcak tutacak ve Kırağıya karşı, donlamaya karşı biz bitkimizi bir miktar koruyacağız.
Onlara karşı.
Belki %80, %90, %100 koruyacağız. Ama hiçbir zaman %100 kelimesi ağzından çıkmamıştır.
İnşallah.
En azından %70, %80 koruyacağına inanıyoruz. Biz bunu önceki yıllarda yaptık, denedik, sonuca vardık. Ama ürünümü kullanırken, kendisi de burada Necati Bey, lütfen soğuk hava dalgası gelmeden 5 gün önce, bir hafta önce kullansın. Ve soğuk hava dalgası gelmese dahi sizin ürünleriniz doğarken güçlü doğacak, dalda tutunması güçlü olacak. Artı cipsima dediğimiz kozalak akarı içinde olan o akarlar ilk doğan tomurcuğun içine nüfuz etmeyecek, fındığımızı da orada yaralayıp düşürmeyecek.
Evet. Şunu.
Doğru mu abi?
Doğru.
Siz şimdi çiftçisiniz. Ben sıradan biriyim.
Evet.
Her ne kadar ürün üretsem bile. Bu ürün kozalak akarları bu zararı bitkimize, fındığımıza veriyor mu, vermiyor mu?
Veriyor.
Peki bunun için neler yapmamız lazım?
İşte Asya organi kullanacağız.
Asya organiği AYSA organiği kullanacağız.
Evet.
Ben de Asya yaptım bak.
Asya.
<laughs> AYSA organiği kullanacağız arkadaş.
Aysa organi kullanacağız.
<clears throat> Bunun ben misli misli farkını gördüm. İşte daha önceki videolarımda da çiftçilerim anlatıyor. Yani ilk yıl %50 dal kurdunu bitirdim. İkinci yıl hiçbir şey kalmadı. Üçüncü yıl daha daha da bir şey kalmadı.
İnşallah.
Böyle güzel bugün sonuçları da aldım. Onları da yayınlıyorum.
Evet.
Değerli arkadaşlar, kullanacağız. Hep beraber bakacağız. Size buradan söz veriyorum. Necati abimizin bahçesini öyle zannediyorum ki sezon içinde gideceğim.
İnşallah.
Çünkü çok bu işe gönül verdi. Gönül bir dost kurduk Necati Bey'le.
Allah razı olsun.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah.
Akrabam değildir, hısımım değildir. Öyle tanıştık. Gerçekten samimiyetine inanıyorum çiftçimin.
Evet.
Biz de bizim de samimiyetimize inanmanızı istiyorum. Bir de videolarıma abone olursanız çok iyi olur. Bütün bilgileri harfiyen sizlere ileteceğiz. Tabii ki burada büyük bir dosya var. O dosyayı, bilgilerini size şu anda pek fazla konuşmak istemiyorum. Güzel zamanınızı almak istemiyorum değerli arkadaşlar. Ama şurada bir bilgi ileteceğim. İşte şurası Düzce'de bir çiftçimin bahçesindeydi. Bak ne diyor bana. Bu dalda şu an 22 fındık var.
Güzel.
Daha önce bana bunu gönderdi.
Evet.
Bunu fındık olduğu zaman gönderiyor. Az daha büyüsünler, çekip atacağım. Attı tabi bana. Onu da size ileriki günlerde göstereceğim kıymetli dostlar. Sağlıcakla kalın. Her zaman güzel gelişmeler olsun. Güzel, bereketli ürünler temenni ediyorum.
Amin abi.
Sen abi?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Abi sen bunu alıyorsun.
Abi görüşürüz.
Heh.
Bu ne tuttu abi bu hesap?